Tekrardan merhabalar. Bugün sizlere kıymalı yaprak sarması yapacağım. Malzemeler: 750 gram üzüm yaprağı, yarım kilo kıyma, 1 büyük su bardağı pirinç, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 büyük boy kuru soğan, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 bağ maydanoz, 1 çorba kasesi domates biber sosu. İlk önce pirinçlerimi yıkadım. Süzdüm onları bir güzel. Şimdi bunları ilave ediyorum. Üstüne burada 500 gram daha çok kıyma olmasını istiyorum. Pirincimi biraz daha az tuttum. 500 gram kadar kıymam var. Bu kıyma kuzu kıyması kullanıyorum ben ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Dana kuzu karışık da yapabilirsiniz. Ben şu anda kuzu kıyması kullandım sırf olarak. Bunun içine soğanımı da ekliyorum. Burada bir büyük soğan vardı. Onu ekliyorum. Bir bağ maydanozum vardı. Onu ekliyorum. Bir çorba kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Bir çorba kasesi de sosum var. Bir kısmını ayırdım. Pişirirken üstüne ilave edeceğim. Bunun da yarısını koysam yeterli. Yarısından biraz daha fazla koydum. Bunu da yemeği pişirirken üstüne ilave edeceğim. Bunları şimdi karıştırıyorum. İç harcım bu şekilde hazır olmuş oluyor. Başka hiçbir şey girmeyecek bunun içine. Bu kadar malzeme yeterli.
Bir önceki videomda ben zeytinyağlı yaprak sarması yapmıştım. Bu da kıymalı yaprak sarması oluyor. Çünkü bu şekilde seven insanlar da var. Onların öğrenmesi için en azından bunu da çekmek istedim. Yapraklarımı da o yüzden daha önceki videoda haşladığım için bunu da artık tekrardan haşlamadım. Daha önceden haşlamış oldum. Özellikle bu şekilde açtım ben yapraklarımı. Bunları ben küçük topladım. Çünkü kıymalı sarmalar için küçük yaprak daha güzel olur. Gittim bağa, özellikle kendim topladım bunları. Küçük olarak topladım. Bu şekilde sarıyorum şimdi. Bu çok ince olmasına gerek yok. Etli olduğu için, yani kıymalı olduğu için kalın da sarılabilir. İstediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Bu kadar bile küçükleri topladım yani. Bunları çok seviyorum ben, böyle küçük bir lokmalık hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Çok güzel oluyorlar gerçekten. Eğer böyle sarmadıysanız mutlaka bir de bu şekilde deneyin. İnanın ki lezzetine doyum olmayan bir tat. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ben size.
Birazcık yapayım. Ondan sonra tencereye sıralamayı da göstereyim size. Şimdi tencereme sıralamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi birinci sıramız bitti. İkinci sıramı da sardım. Sarma işlemim bitti. Artık pişme zamanı. Sarmalarımızı pişirmek için ocağa aldım. Daha önceden ayırdığımız biraz domates sosumuz vardı. Biraz da yağımız vardı. İkisini birbirine karıştıracağım. Üstüne de biraz su ilave edeceğim. Böyle bir sos elde etmiş oluyorum. Şimdi kıymalı sarmalarımızın üstüne suyu ilave edeceğim.
Biraz da su ilave edeceğim. Bu kadar su yeterli pişmesi için. Şimdi üstüne bir tabak kapatıp pişmesini bekleyeceğim. İlk önce biraz hızlı ateşte pişireceğim. Daha sonra kısa alacağım kaynadıktan sonra bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Sarmaların üstüne tabağımızı kapattım. Şimdi kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğim. Kıymalı yaprak sarmamız yemek için hazır. Herkese afiyet olsun. Aboneliklerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Mutlaka beğeni yaparsanız çok sevinirim.